Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine Nulls Brawl oynuyoruz. Yanımda Yiğit var.
Merhaba.
Ben Kaptan Crow'u aldım. Yiğit de yönetmen Buzz'ı aldı. Daha bu karakterler oyuna geldi mi gelmedi mi tam olarak hatırlamıyorum.
Geldi.
Geldi mi?
Geldi geldi.
İkisi de. İkisi de geldi ama
Geldi.
İkisi de geldi ama almayanlar olabilir. Size gerçek maçta oynanışını göstereceğim. Kurumuş nehir var. Hadi gidelim.
Bu kurumuş nehir gerçek Brawl Stars'ta var mı ya?
Var.
Var değil mi? Hatta ben oynadım ya.
Evet. Kır.
Sende varsa bu var mı lan sende?
Mermileri de böyle çok güzel dönerek atıyor.
Benimki de çekil bir. Benimki de böyle.
Evet, çok değişik lan o.
Yani hadi duvarın içinden geçelim.
Abi çok saçma bir harita lan. Bak buraya şuradan giriyorsun, şuradan giremiyorsun. <laughs> Sen üstten mi çıktı? Ah ya, her Nulls Brawl videosunda internet kasıyor.
Brawl Stars şanssız. Adam var, adam var. İki yük buldum za. Sen gelene kadar alırım ben za.
Gelmiştim de adamla kapışıyorum. Aha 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 aha.
Kurumuş boğazım bekler arıyorsun bana. Bir gün beni soranlarsa susacağım. Zınk. Bir kill.
Ah ya. Aha.
İki kill.
Aldık.
Gel.
Çok basitti ya adamlar. Kaptan Crow.
Yönetmen var.
Orta neresi burası? Aha. Öldür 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 öldür. Tamam.
Benim bir daha ultim. Uy.
Ah oldu. Helal.
Ay. Sıkma.
Alın al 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 al.
Ya benim ultim de olmuyor mu kardeş? Dur canım dolsun da.
Gel yanıma, gel yanıma.
Yok yok, bunlar zaten alanı ölecek.
Tamam.
Ha. Tamam.
Gel. Bitti maç.
Ya çok basitsiniz ama ya. Bu kadar da basit gelmeyin yani.
Evet ya. Çok basitler. Gel gir gir gir. Yine maça giriyoruz. İyi, sen sağdaki kutuyu al, ben sola gidiyorum.
Yargılardayız.
Emin misin? Aa, V800 var. Oynamıyor dedim.
Öleceğim.
Ah, ben de öldüm ya.
Bana iki kişi daldı.
Bana da bu sonradan geldi de şey.
Aa, yenilme animasyonu çok güzel.
Evet, Mortis de çalılıktan çıktı.
Ya ben ultisini görmek istiyorum. Öyle.
Benim ultim güzel. Zaten aksa basınca direkt oluyor.
Evet.
Ben ortaya gider.
Şimdi ben de.
Orta nerededir? Buradadır. Ben aşağı gider.
Dındır dındır dın. <laughs> Tam bazlık harita bu arada. Ana Yiğit beni burada yalnız bırakmasaydın iyiydi be. Şey de ölüyor da.
Salın beni. Bir salın beni ya.
Ya yine yenildik ya.
Bir salın beni.
Tamam bas bas bas. <laughs> Sıfır kupaya düştüm.
<laughs> Ömer yenilme animasyonu şöyle. Uçuyorsun sonra yere yapışıyorsun.
Evet, uçmaya çalışıyorum daha doğrusu. Kalkan basacağım. Dur, Sandy var. Onu.
Kaç. Öldüm gittiler. Uçamadım anne. Beni oyundan attı. Uçamadım anne. Muhittin Muhittin abi. Muhittin abi geldi. Muhittin abi.
Aa!
Muhittin abi.
Ya Yiğit'in bu sefer oyunu açılmadı. Ben tek başıma oynadım. Tam kalkana basarken öldüm.
Oo ben de sıfır kupaya düştüm.
<laughs> Yiğit'in kupası. Yiğit 9 rütbeydi. Aa, oyun bug'a girdi benimkisi. Yiğit şu anda ana oyunda bekliyor ama.
9 saniye bekle, bana ne?
<laughs> Dındır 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 dın. Hadi bakalım. Ha tamam.
Dındır dındır dındır. Bak şimdi birinci olacağız.
Başladık.
Neden biliyor musun?
Biraz önce birinci olduk. Bütün kupalarımızı kaybettik ya.
Daha fazla kaybettim. Ben daha fazla kaybettim. Kutudan niye ulti kasamıyoruz?
<laughs>
Bana ne, hile var. O da adam sayılır. Onun sayesinde milleti öldürüyoruz. Zıgı zıgı zıgı. Abi bir tane daha baz var. O da yönetmen.
Oyunu yönetiyor musun? Aha.
Tabi lan.
Aha. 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 Yiğit gel yanıma.
Aa ben kaçtım. Canım 2000 kaldı çünkü baba.
Gel yanıma, gel yanıma. Gel Yiğit, şunları alalım biz. Öldürürüz herhalde ya.
Gel gel. Babana gel.
Ne var orada?
Cliff.
He doğru, ben onu zehirlemiştim. Byron.
Ömer bir ulti kas da ultini görek.
Evet ya, kasamıyorum ki.
Ya da mağara arasına gir orada.
Aha. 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 Öldürdüm.
Helal.
Aa. Adam AFK diyecektim, oynamaya başladı. Ana.
Rezeme. Rezeme.
Uy. Adam bir koyuyor, bitiyorum.
Ömer adam rezeme lan. Tabi.
Oğlum yükü fazla normal. Aha bulcuk. Ben biraz önce bunun arkadaşını oynuyordum.
Bulcuk. Ömer koruma kalkanı varken ulti kasabiliyorum. Ne saçma iş.
Ne haber? Aha öldüremedim, bakın girdi. <laughs>
Birinciyiz abi.
Aha dur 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 dur. Ben bunu dur hesaplaşmada kullanacağım ya da alan
Ölüyorum.
yardım etmeyeceğim.
Ya Ömer yardım et.
Ölüyorsan öl lan, bana ne?
Ya Ömer.
Aa, oğlum orada o adam olduğunu bilmiyordum ki. Ben şimdi kalkana bastım abi. Şöyle zıplıyorum üf. Ama aslında ultisi aynı ya. Ultisi aynı bu arada. O bu hançerlerden atmıyor. Eski hançerinden atıyor. Aynı hançer. Değiştirselermiş daha iyi olurmuş ya. Mis gibi kostümü dur tam olarak göremedim. Tekrar bir deneyeceğim.
İnşallah ultini kasarsan.
İnşallah. Aha. Lola var. Ya.
Geldim ki. Ben ulti kasarım ki.
Yiğit.
Oh o kasıyor, ben de kasıyorum. İlk kiminki dolar.
Yiğit yanıma gel, yanıma.
Dur Ömer ulti kasıp yanına geleceğim.
Ölürüm yoksa. Ha dur. Aha. Öldürdü. Tamam tamam onu bekle. Bekle bekle. Ben ulti topladım mı ya, göremedim.
Ne ağla ağla. Ağla.
<laughs> Kalp mi attın?
Hadi kazan.
Bir vursana boşa. Mermilerini ne atıyor ya?
Işık çıkıyor lan.
<laughs> Fark ettim fark ettim.
Bak.
Oo gel efsanevi SS atalım ama senin için daha fazla haksızlık var. Yemin ediyorum ki haksızlık var hocam.
Ben şuraya bir girerim aga. Aga ben onu alırım.
Arkadaşlar videoyu yine durdurmak zorunda kaldım. Şimdi açtım. Ah ya ama zıplayacağım adam yok ki. Şimdi nereye zıplayayım ben?
Uş, adamın mermisinin önüne atladım ben.
Şimdi ben bu Brock'a zıplasam Brock şey. Arkadaşlar videoyu durdurmuşum. Bir maç daha oynamıştık ama kaydedemedim. Gel bir maç daha girelim.
Tamam bununla gireyim gene.
Gir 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 hadi hızlı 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 hızlı.
Orada 19 yüklü adam Ömer'e bir koydu.
Evet biraz önceki maç çok fenaydı.
Oradaki adam Ömer'i bir koydu. Ömer de dedi ki abi ben bir daha bu topraklara gelmem.
Koruma kalkanına bastım. Adamın üstüne ultiyle zıpladım ama hiçbir fayda etmedi. Bu haritanın kötü yanı da şu köşede kutu oluyor ya. Orası.
Uy, Ömer adam Şili'ydi bir de enerji içeceğini almıştı üstüme geldi ben onu aldım.
Haritanın kötü yanı. Kaç yüküz? 5 yüküz. Yiğit.
Vur bana.
İksir alıyorum. İksir alıyorum. Bekle beni.
Bende de var. Benimki ama yetecek.
Geldim. Geldim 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 geldim.
Oh vurun bana vurun bana. Aferin lan size. Ömer sakın ölme.
Aha. Tamam.
Tamam bunu aldım.
Aha bunu da öldürdüm. Tamam. Aa Shelly. Arkadaş olmak istiyor. Gel arkadaş olalım.
Öldür öldür.
Gel arkadaş olalım.
Ömer bu şimdi ulti kasar ikimize de sınırsız ulti atar.
Tamam. Arkadaşlar yine videoyu başladık.
Oh.
Aha. Zıplayayım ben senin üstüne kanka. Aldım onu da.
Tamam Ömer alırsın.
Alırım alırım. Aha aha aha. Aha. Yuh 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 yuh. Adam nasıl alıyor ya beni?
Tamam beni bekle beni bekle. Ultim olsaydı güzel olurdu. Bunlar sıkıştı.
Evet. Net aldık. Ya adam çok fena vuruyor.
Tamam Ömer gel sen bunu al. Ben şunu.
Bir zıplasam üstüne.
Ömer. Ömer enerji içeceğini alsan bir tanesini. Tamam ikisini de al.
İkisini de aldım. Gel. Tamam. Kazandık. Arkadaşlar bugünkü video buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.